Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok güzel bir çekilişimiz var. Ekranda görmüş olduğunuz StatTrak Deagle Bronze Deco silahını sizlere hediye ediyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmanız için tek yapmanız gereken açıklama kısmındaki linkten Discord sunucumuza katılmak. Çekilişi Discord üyeleri arasında yapacağım arkadaşlar. Şimdiden herkese bol şans. Şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlere Steam'de nasıl ücretsiz key alınır, nasıl ücretsiz Steam oyunlarını kütüphanenize ekleyip oynayabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Açıklama kısmına koyacağım linkten sitemize giriş yapıyoruz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradan istediğimiz herhangi bir oyunu seçiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir oyunu seçtikten sonra aşağı kısma geldiğimizde burada görevler var. İşte Steam grubuna katıl, Facebook'ta Facebook grubunu beğen veya ne bileyim Steam'de kreatörü takip et gibi. Burada görevleri yaptıktan sonra grab key deyip hemen key alıyorsunuz arkadaşlar. Ayrıyetten şurada görev yapmadan sadece ücretsiz oyunları paylaştıkları bölümler de var. Mesela gördüğünüz gibi tıkladığınız gibi karşınıza yükleme ekranı geliyor. Normalde bu oyun kaç T L? Gördüğünüz gibi on üç buçuk T L. Ben daha önce bu oyunu hiç oynamadım. Az önce kütüphaneme ekledim. Bu şekilde bedava olan oyunları da hızlıca kütüphanenize ekleyip indirebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok kolay. Ben bunun sayesinde birçok oyun satın aldım. Steam seviyemi de bu şekilde arttırdım arkadaşlar. Sizler de gelip yapabilirsiniz. Dediğim gibi link açıklama kısmında. O linkten giriş yaparsanız çok daha kolay olur arkadaşlar. Yeni oyunlarınız şimdiden hayırlı olsun. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum kısmına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.